Kandidanın teşhisi yok. İlk 4 evre. Bu nedenle doktorların yapmış olduğu tahlillerin hiçbir şeyle hiçbir şey çıkmaz. Der ki doktor, bütün tahlilleri yaptırdık, tertemizsin, melek gibi. Bana da Almanya'da öyle diyorlardı. 40 yıl önce. Seninki psikolojik, seninki sosyolojik, seninki ailevi, seninki genetik. Bulamazsa bir şey, şak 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 yapıştırıyor. Onu kullan, bunu kullan, şunu kullan. Boş boş hap verip gönderiyor. Almanya'da. Candida ilk 4 evrede teşhisi yok. Neden? Bağırsaklara yapışıyor, vantuzu var. Vantuz. Vantuz. Candida. Matara gibi. El bombasına benzer. El bombası gibi. Şimdi bu el bombası gibi olan mantarı kimyasal ilaç kullandığınızda antibiyotik, antihistaminik, antidepresan ne oluyor? Böyle kırbaç gibi, arkasından kol çıkıyor kırbaç gibi. Artık değişti, dönüştü, tehlikeli. Hif oluşturuyor, hif. Biyofilm üretiyor. Streç folyodan 1000 kat daha ince. 1000 kat ince streç folyodan. Sümük gibi yumuşak, çelik gibi sert. Hiçbir kimyasal doğal yok edemiyor. Kanserden daha tehlikeli. Dünyanın en tehlikeli mikrobu. Doktorlar teşhis edemedikleri için ah önemli değil. Candida önemli değil. Ne yapsın adam? Önemli dese ilaç yaz diyeceksin. Bilemiyorum bulamıyorum dese o zaman başkasına gidecek falan filan. Ben yaşadığım için biliyorum. Yaşamayan kandidanın ne olduğunu bilemez. Tedavi ederiz. Candida ile ilgili dünyada en çok ürün üreten benim. Aloe vera ürettim. Kortisep ürettim. Oregano ürettim. Karamuk ürettim. Kaprilik asit ürettim. Ozon kandida ürettim. Cilde sürmek için. Ve kokonat süperkritik yağ ürettim. Oldu 7. Dünyada kandida ile en çok ürün üreten benim. En çok çalışan benim. Ne yapayım daha yani? Hiç kimse daha kandida, Türkiye'deki profesör doktorların çoğu kandida deyince bilmiyorlar. Ne? Önemli diye. Halbuki bütün hastalıkları kandida tetikliyor.